Selamun aleyküm arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar, çok gürültü var. Kazlar böyle geldiler. Benden yem bekliyorlar. Ama ben size bugün bu beç tavuklarına yaptığım yeri köy civcivlerine düzenlediğimi göstermek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bütün köy civcivlerini buraya getirdim. Yukarıda artık sığmıyorlardı. Burası da yeterince geniş. Şu kazlar bir susuyorlar ki bir şey anlatayım. <laughs> Ama beni duyuyorsunuz herhalde. Şu anda beç tavuklarına yapmış olduğum özel yerin içinde arkadaşlar köy civcivlerini koydum. Bir takım Hint civcivlerini de buraya koyuyorum. Şöyle ki bir tanesi mesela yaralı, onu buraya koydum. Daha başka da Hint civcivi birkaç tane getireceğim buraya yine. Tekrar. Ama burası çok geniş. Onca civciv burada küçücük bir yer kapladı. Yani o yukarıda dar yerlerde hasta olma ihtimalleri çok yüksek olduğu için buraya getirdim. Burada temiz su da var. Suluktan su içiyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tabii bu kazların sesinden beni biliyorum ki iyi duymuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yemi atınca bir sessizlik oluştu. Badikler ve birkaç tane ördek burada. Görüyorsunuz. Ama şu hasta kazımız yemiyor. Kızım sen de git hadi. Sen de git hadi, ye hadi. Git sen de ye hadi. Git hadi, git hadi yavrum. Hadi benim yavrum hadi. Hadi ben mi seni götüreyim illa oraya hadi. Hadi benim yavrum hadi. Hadi benim yavrum. Hadi deden kurban olsun seni yaratana hadi. Bak sen de ye, aferin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere badik yavruları, kaz yavruları yani badikler ve ördek yavruları da var tabi. Biliyorsunuz. Hepsi burada rahatça yiyebiliyorlar. Heh, suları da böyle zaten kenardan akıyor. Vallahi hemen suya da koşuyorlar. Evet. Şöyle şuraya bir küçük bir gölet yapacağım. Orada su içsinler diye. Evet arkadaşlar, bir sessizlik hakim oldu. Bu arada çekimimizi yapalım. Şimdi kazlara da yem verdim. Şöyle gidelim.
Evet. Tabii kazlar da aynı şekilde yemeğini yiyen koşuyor, su içmeye geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, kazlar bakın sessiz, sakin bir şekilde yemlerini yiyorlar. Çok güzel bir manzara oluştu. Güneş de güzel bir noktadan vuruyor. Batmak üzere güneş daha aslında dağın sırtından. Tabii sessizlik olunca beni duyabiliyorsunuz. Şimdi esas mevzumuza gelelim arkadaşlar. Bu arada bu bildiğiniz beç tavuklarının yerine köy civcivlerini koydum arkadaşlar. Burada sulukları var. Suluktan içiyorlar. Suluğu biliyorsunuz. Onlara şöyle bir özel macun yaptım, getirdim. Yani sade Hint horozlarına macun yapmıyoruz arkadaşlar. Köy civcivi olsun, kim olursa olsun bizdeki her yavru çok değerli. Bizdeki her canlı çok değerli. Onlara da özel bir macun yaptım. Macunu koymuş olduğum yemlik gözükmüyor. Bakın kenardan az bir şey gözüktü şimdi. Kırmızılık böyle bakın. Yani yemliği kapatmışlar arkadaşlar. Hepsi oradan yemeye çalışıyor şu anda. Tabii bir tane yemlik onlara az geliyor. Bir dahaki seferde iki yemlik üzerine koyacağım inşallah. Şimdi buraya sadece şeyleri getireceğiz. Süsek yarkaları da bunların içine getireceğiz. İnşallah burada bir sıkıntı olmaz. Tahmin etmiyorum. İnşallah olmaz diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın ördek anne burada, yavrular burada. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane yavru öbür badiklerin yanında kaldı. Bir takım ördekler, kurnaz ördekler öbür tarafa geçebiliyorlar. Orada daha rahat yem yenildiğini biliyorlar arkadaşlar. Evet, şöyle bir odun vardı, onu da çatının üstüne attım. Kök, ağaç köküydü. Hayvanların ayağına dolanmasın diye. Beç tavukları bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi beç tavukları özgür. Artık beç tavukları buralarda özgür dolaşacaklar, özgür gezecekler. Ve kocaman kazımız da şöyle önümüze geldi, geziyor. Evet, güneş batıyor. Şu anda güneş batıyor arkadaşlar. Daha iyi bir görüntü oldu belki de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beç tavukları şöyle rahatça geziyorlar. Artık o hapisten kurtuldular. Çünkü neden? Orada hapsetmiştik onları. Yumurtalarını alamıyorduk. Ama şu anda yumurtaları da artık bulduğumuz kadarını alacağız. Bulamadıklarımızın hiçbir önemi yok. Onları da yaban hayat tüketecek. Yaban hayvanlar yiyecek belki. Belki orada yatıp civciv çıkarıp gelecekler. Belki o yumurta üzerine yatınca tilki gelecek, bunları alacak. Hiç bilemiyoruz.
Ama beçleri böyle biraz daha yaban hayata salmak daha güzel gibi. Az önce traktörle, kepçeli traktörle buraları düzelttim arkadaşlar. Şöyle bakın, bayağı bir genişlettim şu tel örgünün arka tarafını. Ne oldu kızım sana? Ne oldu? Ne oldu ya? Arkadaşını mı kaybettin? Niye öyle bağırıyorsun sen? Sen böyle bağırmazdın ya. Sen kazları da geçtin ya bu ara. Evet arkadaşlar. Bu videoda Amerikan ördek yavruları görüyorsunuz arkadaşlar. Dolaşıyorlar. Şöyle bakın, şu odayı da düzelttik arkadaşlar. Şurada yem fıçıları var. Yemin içine fare girmesin diye şöyle yemi fıçıların içine koyuyoruz arkadaşlar. Oradan alıp bunlara veriyoruz. 2-3 günde bir onları dolduruyoruz. Tabii bunu da söyleyeyim bu arada. Yani evet, şöyle bir manzaraya bakın. Beç tavukları oh çok güzel şekilde gelmişler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet, hepsi tamam. 19 taneler zaten. Kazları öyle sayamıyoruz ha deyince. Çünkü kazlar 200 tane olduğu için kazları öyle ha diye sayamıyoruz. Şimdi bakın şurada Boncuk bize bakıyor. Boncuk bakın ya, fino köpeğimiz. Boncuk gel. Gel Boncuk gel. Gel Boncuk gel gel gel. Evet, Boncuk'un haberi yok hiç şeyden. Boncuğu şimdi şeye getireceğim arkadaşlar. Badiklerin yanına getireceğim. Boncuk bir şeyden haberi yok. Şimdi birazdan şöyle şu kazların manzarasını bir görün. Badikleri de arkada görüyorsunuz. Şöyle köy tavukları içeride. Şimdi Boncuğu birazdan öbür tarafa atacağım. Bakacağım ne yapacak. Sizlerle de paylaşacağım. Evet Boncuk gel, Boncuk gel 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 oğlum gel gel. Gel oğlum gel gel. Boncuk. Evet arkadaşlar. Boncuğu badiklerin yanına koydum. Bakalım Boncuk buradan çıkabilecek mi? Veya badiklere zarar verebilecek mi? Veya verecek mi? Badikler ondan korkmuyor. <laughs> Yabancı diyorlar. Şu manzarayı görmelisiniz arkadaşlar. Şöyle şu manzaraya bir bakın. Şu manzaraya bir bakın arkadaşlar. Evet. Böyle bir manzara nerede var Allah aşkına? Böyle bir manzara bir yerde gördünüz mü? Ördekler, beç tavukları, bas kazları ve içlerinde toloz kırmaları ve ördekler, yavrular, beçler, ne ararsanız var. Hepsi bir arada çok güzel uyum içindeler. Evet. Şu manzaraya dikkatinizi çekelim.
Çok tatlı bir manzara oluştu. Tabii şimdi kazlar yanıma gelmeye çalışıyorlar. Onlar da özel yem arıyorlar. Verdik ama doymadılar. Çünkü kazlar doyumsuz arkadaşlar. Kazlara ver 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 yerler. Boncuk, Boncuk. Sen artık burada yaşa oğlum. Badiklere hiçbir şey yapma, tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Yavrulara hiçbir şey yapma, tamam mı oğlum? Bak Sansar buraya geliyormuş. Sansar'dan artık sen sorumlusun. Bir tane badik kaybolursa sana küserim ona göre. Seni burada özel mamayla besleyeceğim ama Sansar'ı buraya sokmayacaksın oğlum. Tamam mı oğlum benim? Tamam mı güzel oğlum? Uyuma. Uyumak yok. Burada bir müddet kal bakalım ne olacak. İnşallah iyi olur. İnşallah badikleri yemezsin. <laughs> İnşallah yavru ördekleri yemezsin Boncuk. Sen onları koru diye seni buraya koydum ama artık bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum sen ne yapacaksın. Bakalım bu kardeşlere ne yapacaksın. İnşallah benim oğlum bir şey yapmaz. Güzelce onlara sahip çıkar. Ve onu her türlü ödüllendireceğim. Ona özel mamalar, özel yemekler getireceğim. Yeter ki oradan bir tane badiye zarar vermesin. Evet arkadaşlar. Kazlarımız şu anda yumurtlamıyor arkadaşlar. Çünkü yumurta dönemi bitti. Belki Eylül, Ekim ayında tekrar başlayabilirler. Kimler başlar? Yaşı büyük olanlar, yani 1,5 yaşını geçmiş dişiler Eylül, Ekim'de yumurtlamaya tekrar başlayabilir. Bizim geçen senenin, yani daha şu an bir yaşında, yeni bir yaşında olan kaz yavruları herhalde yumurtlamazlar. Ama 1,5 yaşında sonradan aldığım 140 tane kaz arkadaşlar biliyorsunuz 1,5 yaşında. Onlar Eylül, Ekim'de tekrar yumurtlayabilirler. Merak içinde bekliyorum. Acaba yumurtlayacaklar mı, yumurtlamayacaklar mı? Bilmiyorum buradan görünüyor mu? Arılarımız 4 tane oldu arkadaşlar. Oğul verdi bir tane. Evet şöyle göstereyim. Bakın. Evet. 3 arı, 2 arı vardı. 3 oldu. Sonra 4 oldu. Birini biz böldük. Biri de oğul verdi. Aldık. Şu 4 katlı olan oğul verdi. Şimdi tekrar onun üstündeki 3 katı diğer arıların üstüne paylaştıracağız. Allah'ın izniyle.
Bizim Kangal Samsun ve Kanatlar Alemi Samsun Ercan Şencan'ın babası Fazlı amca. Fazlı Hoca lakabı. Çünkü kendisi bir hoca, öğretmen, öğretim üyesi ve aynı zamanda arı profesörü. Fazlı amca onlara bir şeyler yapacak. Bir şekilde o arıyı, fazlalık arıyı onlara bölüştürecek. Niye? Çünkü hepsi bal yapsın, hepsi çalışsın diye. Mevcutlarını çoğaltacak yani. Arı konusu böyle. Kazlarımız dediğim gibi şu an yumurtlamıyorlar. Şu an ördeklerimiz de yumurtlamıyorlar. Onun da bir hikmeti var. Belki de suyun içinde yumurtluyorlar. Onu da bilmiyoruz ama folluklarda şu ana kadar yumurta yok. Hemen hemen bir aydır yok. Buranın mevzusu böyle arkadaşlar. Boncuğu badiklerin yanına koyduk. Boncuk biliyorsunuz sansar badiklerden birkaç tane aldı. Boncuk artık onları korumakla görevli. Eğer Boncuk görevini başarıyla yerine getirirse Boncuk'a çok büyük ödüller var. Ona hem bir eş hem de özel yemekler vaat ediyorum. Ve ona tabii ki dediğim gibi güzel bir eş de vaat ediyorum. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Sansar burada bizim badiklerden aldı. Birkaç tanesinin kafasını kopardı. Bizimle çalışan kardeşimiz Abdullah ona bir tuzak yaptı. Bir bakalım, bir inceleyelim bu tuzağı. Nasıl bir tuzak yaptı. Evet. Şöyle bir tane body'yi, ölü iki tane body'yi bunun içine koydu. Ve ne yaptı? Orada bir delik açtı. Oradan içeri girecek. Oradan içeri girince ne olacak ben anlamadım ya. Bir ağırlık bağladı. Evet. Şu oduna dokununca eğer delik kapanacak. Sansar da buradan çıkamayacak galiba. Evet. Öyle bir durum oluştu ama altta bir boşluk var sanki. Evet, altta bir boşluk var. Oradan kaçabilir. Eğer büyük bir şeyse asla kaçamaz. Onu söyleyeyim. Ama küçük bir şeyse kaçar. Badikler benim ayaklarımı yemeye çalışıyorlar ya. Maşallah benim oğullarım yediler yediler doydular. Şimdi de benim ayakkabımın bağcıklarını yemeye çalışıyorlar. <laughs> Evet Boncuk. Burası senin artık. Buranın sorumlusu sensin artık. Bak orada yuvan da var oğlum. Burada kardeşlerle birlikte güzel güzel geçinin, güzel güzel yaşayın, tamam mı oğlum? Evet, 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 evet. Ördek burada yumurtlamış. Ördek burada yumurtlamış. Tabii bunları Boncuk yer. Boncuk sakın bu yumurtları yeme oğlum, tamam mı oğlum? Bak sana güveniyorum, tamam mı oğlum?
Boncukları, yumurtaları yeme, tamam mı oğlum? Kim yumurtladı burada acaba? Evet, buradaki kişiler yumurtladılar demek ki. İki tane ayrı yumurta var. Farklı farklı yumurtalar var. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun daha böylece sonuna geldik. Bazı yeniliklerden bahsettik. Mesela boncuğu badiklerin yanına koyduk. Bakalım boncuk ne yapacak? Çok merak ediyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.